Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Yeni bir günlük motovlog serisi. Bir kuryenin bir günde yaşadığı zorluklar. Beraber günlük paket atacağız. Serimizin ismi Paket Peşinde. Bu seri bir, iki, üç, dört diye devam edecek. Şimdi saat altıyı on geçiyor. Yaklaşık saat on bire kadar bir bugün slotum var. Tam yoğun saatte açtık. Ramazan dolayısıyla iftara yakın bir saat olduğu için yoğun geçecek. Trafik de yoğun. İlk paketimizi Çukurambar Dayı Kürek Lahmacun'dan aldık. ODTÜ'ye götüreceğiz. Şansımıza ilk paketimizi çok kötü aldık. Hem tekli hem de yedi kilometre uzağa götüreceğiz.
Garibanın yüzü ne zaman gülür ki amına?
Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Hangi anlara tanık olacağız? İzleyelim. Ya normal şartlarda e, biz Esat bölgesi diye geçiyoruz. Yani benim çalıştığım bölge Esat bölgesi. Ankara'yı bilenler için diyorum. Yani Esat'la e, ODTÜ çok ters. Yani Esat bölgesinin yükü çok ağır. Çok e, büyük yerlere bakıyor. Yani Ankara'nın çoğunluğuna Esat bölgesi bakıyor. Yani mesela bence bizim ODTÜ taraflarına gelmememiz lazım. Burası bizim bölgemiz sayılması gerekmiyor yani. Buraya, buraya yakın bölgeler bakabilir.
Sen iyi biliyorsun bulaşık.
Bu arada iki gün önce yazlık montu giyiyordum. Hava sıcaktı. Bir anda kar falan yağdı. Soğuk oldu. Eksi beş, eksi altı derecelere düştü hava. Elcikleri tekrar taktım. Ellerim üşüyordu. Değişik ya hava, anlamadım. İlk siparişimizi teslim ettik. İkinci ve üçüncü sipariş olarak bizi e, cepheye atmış arkadaşlar. Vereceğimiz yerler yakın ama oradan geri bizi tekrardan cephe veya Kent Park'tan paket aldırıp ODTÜ'ye çekebilir. İnşallah öyle bir şey yapmaz. İşte bak bunun, buranın, yani buranın yolu da çok ters. Ama yapacak bir şey yok yani. Bazen buraya çekip de bu ODTÜ'nün içinde de birkaç e, paket alabileceğimiz yerler var. Mesela bizi buraya hapsediyor. Ama full ODTÜ'nün içine paket attırıyor bazen. Birkaç kez denk gelmişti bana böyle. Ama ODTÜ'nün içine de paket atsan abi birbirine çok uzak ya. ODTÜ de ayrı bir memleket yani. Sevmiyorum buraya gelmeyi ama yapacak bir şey yok. Mecbur geliyoruz. Bir gün şu turnikeler geçerken var ya kafama düşecek diye çok korkuyorum ya. Yani tam ben geçerken böyle kafama zank diye inecek diye.
Baraj yol eller bak.
Çok korkuyorum. Şaka mı ya?
Oha lan, şaka mı?
Abi kolay gelsin.
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Ha?
Gelin hocam buradan çıkın, burada kapanacak yoksa birazdan.
Şaka mı ya? E bunlar nasıl çıkacak?
E burası sekizde kapanmıyor muydu ya?
Kardeş kapalı. A yedide.
Ayet neresi abi ya? Of.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Ya bak. Geçen de böyle oldu. Burası sekizde kapanıyor demişlerdi bu kapı. Saat altı buçuk abi daha. A yedi neresi iyi de. İşte yani. Şimdi oradan çıkartacak bizi, kim bilir ta nereden dolandıracak. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci ve üçüncü paketimizi aldık. Cephe Tavuk Dünyası'ndan aldık. Gideceğimiz yer yaklaşık bir buçuk kilometre, iki kilometre uzaklıktaymış. Arkadaşlar ikinci ve üçüncü paketlerimizi teslim ettik. Üçüncü paketimiz öğrenci yurdundaymış. Arkadaşlar gelmeden dört dakika önce aradım tam. dört dakika sonra kapıdayım diye. Geldim de burada dört dakika bekledim. Tam iftar saati. Yoğunluğun içinde soğukta. Yani anlamadım ben kaç dakika önce arayayım. Kimisi ta önce iniyor bekliyor. Kimisi de böyle aradığım halde bekliyor. Ben anlamadım ya.
Ayıp ama ya. Hakikaten ayıp.
Şimdi yine ikili paket alacağız. Lemonde diye bir yerden. Birisi yine yakınlarında bir yere. iki kilometre falan uzağında maksimum. Diğeri çok güzel. Diğeri tam Bahçelievler tarafında bir yere teslim edeceğiz. Oradan bize balgata çekmezse çok güzel. Bahçelievler'de tutar bizi biraz. Besler orada. Aa, kırmızıda geçtik. Tüh.
Ay çok üzüldüm ya.
Görmedim. Hem yoğun hem paket asma şansı daha yüksek. Yani yakın atma daha şan-, yakın atma şansı daha yüksek.
Kimdir bu otuz altı esnik diyorsun?
Tabi oradan balgata falan atarsa sıkıntı. Oradan bizi süründürür. Dikmenin en üstüne de çeker. Orana da çeker. Panoraya da çeker. Süründürür bizi yani. Bu soğukta, bu rüzgarda bir de. Hava soğuk. Üşümüyorum. Onda sıkıntı yok da rüzgar çok. Rüzgar da çok savuruyor. Yani aşırı bir rüzgar var. Bakalım gidelim, paketimizi teslim alalım. Evet arkadaşlar. Paketlerimizi aldık. E, dördüncü ve beşinci paketimiz. Dördüncü hazırmış da beşinciyi biraz beklerim bir yedi sekiz dakika kadar. Zaten bu beklediğim paket yakında. Hemen onu vereyim. Bir buçuk kilometreymiş. Oradan sonra Bahçelievler'e. Diğer paket Bahçelievler'e. Arkadaşlar siparişimizi verdik de yemin ederim çıldıracağım bak.
Anam çıldıracağım ha.
Bugün bana direkt geliyorlar galiba bak. Yine gelmeden aradım. Tam dört dakika önce aradım. Direkt kendisi de dedi ana girişe geliyorum dedi. Öğrenci yurdu yine. Arıyorum açmıyor. Gelirken de yavaş yavaş yemin ederim bak adım adım bebek adımıyla yürüyor ya. Ya koşmanı beklemiyorum, bir de telefonla uğraşıyor. Arıyorum açmıyor. Şaka gibi bir yandan ezan okunuyor, öbür müşteri arıyor. Yani yazık günah, insanların hakkına giriyorsun ya.
Zaten beş dakika önce aramışım. Tam beş dakika sonra oradayım diye. Buraya geldim, beş dakikada burada beklerim. Daha bir de yavaş yavaş incitmeden kendini geliyor ya. Kafayı yersiniz ya. Arkadaşlar paketimizi teslim ettik. Ee, diğer paketimiz Sayrem. Ee, yedinci Cadde Bahçelievler Sayrem'den alacağız. Kızılay'a vereceğiz. Tekli paket şu anda bu. Ezan da okundu. İşler yavaştan düşer artık. Biraz gergin başladık maalesef. İnşallah gergin devam etmez. Böyle şeyler olabiliyor da üst üste üst üste olunca yani insan modu da düşüyor, siniri de bozuluyor. Bir de yani karşınızdaki böyle duyarsız olunca siniri bozuyor ya. Arkadaşlar şimdi altıncı paketimizi aldık. Bahçelievler'den, Sayrem'den. Şimdi Kızılay'a gidiyoruz. Aklıma şey geldi bu arada. Mesela şöyle bir sistem olsa, e, müşteriler bizi seçebilse, biz onları seçebilsek. Mesela şöyle, hani seçme değil de, mesela her kurye aynı değil, her insan da aynı değil. Bir kurye bir müşteriye sipariş götürdüğünde mesela üslubu düzgün değilse veya bir yanlış dokunduysa, o müşteri o kuryeyi engelleyebilsin sistemden. Bir daha o kurye o müşterinin paketleri düşmesin mesela. Aynı şekilde biz de müşteriyi engelleyebilelim. Böyle şeyler olsa güzel olur mu yani? Daha nezih bir ortam olur <laughs> bence. Sanırım bir tane firmada böyle bir şey vardı. Yani müşteri engelleme diye bir şey yoktu da. Verilen siparişi müşteri istediği kurye seçebiliyordu sanırım. Getir'de miydi? Öyle bir şey olabilir. Yani onlarla bu daha mümkün tabii. Onların depoları sabit olduğu için depoda atıyorum yirmi tane kurye varsa müşterinin vereceği adrese sabit olduğu için illa yirmisinden biri gider. Müşteri de o kuryeyi beğenirse hep onu söyler. Sanırım öyle bir şey vardı onlarda. Yanlış bilmiyorsam. Yemek sepetine bu tarz bir şey gelebilse yani. Hani seçme değil de en azından engelleme diye bir şey olsa güzel olur yani. Arkadaşlar şimdi altıncı paketimizi teslim ettik. yedinci paketimizi alacağız. Arbis'ten alacağız. Kızılay taraflarında yine. Oradan Bahçeli'ye vereceğiz. Yok teşekkür ederim. Geçenlerde bir almıştım da var mı diye baktım yokmuş. Evet teşekkürler, kolay gelsin. Yani ne güzel abi. İnsaniyet namına böyle güler yüzlü olsan bir sıkıntı yok. Sen güzel yaklaşırsan karşıdaki de sana güzel yaklaşır yani. Yani şa- şey neydi ya?
Ne diyecektim ha, unuttum ya.
Ha şebeklik yap demiyorum da. Böyle insan gibi az güler yüzlü ol. Ne var bunda abi? Alabilir miyim gelsem? Yok abi. Temas yok, bunu okumuyor. Olur.
Özür dilerim yani ben. Çok da beklemiyorum. Kusura bakma.
Est- Estağfurullah. İ B A N göstereyim ben sana.
Numaramı biliyor musun?
Sen telefonu çıkar, buradan okut.
Telefon şarjda işte, telefonda yayındayım, canlı yayında. Yani, yani bana bir IBAN vermen lazım.
Yani getirmen lazım abi.
Bir şekilde sana nasıl atacağım bunu?
Tamam işte ben telefonu okutacaksın I B A N'ı. O şekilde atacaksın parayı.
Eğer telefona benim numarayı atarsan gider oradan atar gelirim geri.
Yok, o şekilde yapamayız abi. Numara veremiyoruz.
İşte sende duracak abim zaten. Ben gidip içimde
Haklısın, numara veremiyoruz. O şekilde olmuyor. Yasak. Bizim yasak yani. O yüzden yapamıyoruz. Direkt böyle okutabilirsiniz buradan verip. Böyle göstersem okutabilirsiniz yani anca öyle. Öyle abi işte telefonu getireceksin, I B A N'ı okutacaksın, parayı atacaksın, gideceğim. Bu kadar.
İşte bu kadar basit.
Yasak yani, atamıyorum. yüz yetmiş.
yüz yetmiş mi?
Hı hı. Şöyle bakabilirsiniz.
Al yedi T L bana niye geçiyor anlamadım ya. yedi T L bana geçiyor anda.
Yapacak bir şey yok. Benim suçum değil bu.
Okuma diye ben suçlu.
Okumadı değil. Kartta sorun olduğu için okumadı.
Neyse hak geçti. Neyse önemli değil.
Yani ücreti teslim aldığım zaman ben eksik teslim aldım, teslim edemiyorum maalesef.
Geçti hesabımıza.
Bakıyorum. Afiyet olsun. Yani daha ne kadar ilginç insanla karşılaşalım derken daha ilginci geliyor. Anlamıyorum ya. Vallahi değişik ya. Neyse sabır diyorum da abi peygamber sabrı yok ki yani. <laughs> Ya daha diyor ki bir de I B A N'dan yolluyor, yedi lira bana niye geçiyor diyor. Bana mı geçecek? Sana geçecek tabii.
Ya sabır!
Kartın temassız yok. Karta kırık. Okumadıysa benim suçum mu diyor. Allah'ım sabır ver ya. O zaman git kartını düzgünce yeniden çıkarttır. Kırık kart diyor. Canlı yayın. Neymiş? I B A N açacakmışım da. WhatsApp'tan açacakmışım da atacakmış da bana.
Miş miş de boş boş boş.
Oho. Ölme eşeğim ölme. Ben senden para bekleyeceğim ha. Ben niye numaramı vereyim abi?
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi?
Ya hani havadan şundan bundan en zoru da. Yani hava koşulları falan zor eyvallah da. Ondan en zor da insanlarla uğraşmak zor ya. Ya trafikte ayrı bir dert. Evde ayrı bir dert. Yani insanlarla uğraşması aşırı zor bir şey ya. Bu nedir ya böyle? Her çeşit insan var abi.
Korktum lan. Yine arkadaşlar <laughs> altımda su. Gördüğünüz gibi. Ee, ama bu normal. Çünkü dörtlü sipariş olduğu için çantada bayağı yük var şu anda. Ve ağır olduğu için dengem sarsılıyor. O yüzden bunu önüme, önüme almak istedim. Hem arkada yer yok hem de denge daha fazla sarsılmasın diye. E, dörtlü sipariş olduğu için normal. Bunu yadırgamıyorum. Arkadaşlar şimdi slotumuz bitti. Toplamda saat altıdan on bire kadar beş saat çalıştık. Bu beş saatte de yirmi bir tane paket atmışız. yirmi paketin bize kazancı e, bin iki yüz yirmi üç lira oldu. Tabi günlük bonus ekleyeceğiz buna. Gece on ikiden sonra ekleniyor kendisi otomatik. yüz yirmi beş lira da bonus kazanmışız. Yani bin üç yüz elli lira para kazanmışız. Bir de bunun yüz yirmi K D V'si var tabi. Yani yaklaşık olarak e, bin altı yüz lira falan para kazanmışız ortalama olarak. Özellikle Ramazan'a göre işler açılmaya başlamış. Ramazan'ın sonuna doğru geliyoruz zaten. Normalde bu kadar yoğun olmuyor. Yani şöyle, ben tam saatine başladım. Saat tam altıda başladım. yedi altı geçe bugün ezan okundu zaten. Tam yoğun saate denk geldim yani. Ondan sonra da yavaşladı zaten işler. Saat sekizden sonra falan işler yavaşladı. Ama Yemeksepeti deposu falan beni güzel besledi yani. Dörtlü sipariş falan attı. O yüzden şu an saatlik ortalamam yaklaşık olarak dört, hatta dördü birazcık geçkin ama dört diyebiliriz. Onun önüne vurduk. Allah bereket versin yani. Güzel bir kazanç. Tabii hava çok soğuk. Bugün de yani biraz gergin bir gündü benim için. Değişik değişik insanlar denk gelince bayağı bir bekledim, gerildim falan. Bu arada kar yağıyor. Ben bu iklimi hiç anlamıyorum. Yani böyle bir değişik bir gün oldu arkadaşlar. E, enteresan insanlarla karşılaştık. Enteresan davranışlar daha doğrusu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve video beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.